Reklama giderken Gürcan Bilgiç enteresan bir iddia ortaya atmıştı Dele Alli ile.
İddia değil. İddia değil.
Anladım.
Bir bilgi.
Bilgi.
Bilgi de değil ya. Ben hissettiğimi söylüyorum. Yani
Kendi yorumu.
Hissiyat.
evet Beşiktaş antrenmanı seyrediyorum.
Hı hı.
Orada Dele Alli'nin antrenman disiplininin %10 bile olmadığını gördüm.
Umursamaz bir tavırda mı?
Evet yani hani o ısınmalar vardır ya, böyle böyle gidersin. Tüm takım yapıyor, bu böyle yapıyor. Şöyle yapıyor. İşte millet 10 metre depar atıyor geliyor, bu 2 metre gidiyor geliyor. Sonra Şenol Hoca'nın yardımcısı geliyor, onu uyarıyor. Seyrettiğim görüntülerdeki söylüyorum. Yukarılara bakıyor, aşağı bakıyor. Onunla muhatap olmuyor. Bilmiyorum, o daha çok işin içinde.
Soralım Serdar Sarıdağ.
Şenol Hoca da çünkü dedi ki, gittim konuştum onunla dedi. Bir adım atsın ben sana 4 adım geleceğim dedi.
Evet dedi.
Ama hazırlık maçlarındaki performanslı böyle canlanmış hadi yapayım diyen bir vücut dili de görmedim. Bilmiyorum, belki yanlış yorum yapıyorumdur. Serdar daha hakim olaylara daha farklı bakabilir yani.
Hatta pası atarken şöyle diyeyim. İlk toplantıda Dünya Kupası öncesi yapılan kampta herkes toplandı. Dele Alli'ye demiş ki senin burada ne işin var? Şaşırmış Dele Alli ne demek istiyor diye. Senin şu anda İngiltere milli takımıyla Katar'da olman lazım demiş.
Katar'da olman lazım. Doğru.
Nedir Dele Alli olayı? Bekleneni alabilecek mi Beşiktaş? Sonrasında Weghorst'un bonservis olayı var. Beşiktaş istiyormuş. 10 milyon euro tabii. Bunda indirim istiyorlarmış. Bununla da ilgili var mı bir girişim, bir detay?
Vallahi bu Dünya Kupası arası bana detoks gibi geldi.
<laughs>
Yani Türk futbolunda hayır Türk
Vallahi bugün var ya filozof gibi.
Evet ya.
futbolu
İnanılmaz.
Yaz bunları Serdar, yaz.
İnanılmaz Serdar.
Şenol Hoca geldi.
Ha.
<laughs> Hakikaten ha.
Güneş etkisi, güneş etkisi tamam.
Ha.
Dünkü güneşle bugünkü çamaşır kurumaz. <laughs> O hocaya dedim. Şimdi dedim ki hakikaten
Şenol Hoca'nın okuduğu felsefe kitabını sen de okuyorsun. Güzel sözler. Felsefi sözler.
yok canım, ben felsefe kitabı okudum. Ben Nietzsche falan okudum da ondan sonra bir daha da okumama kararı aldım.
Hayır, felsefi yani o Şenol Hoca
Bugün doğaçlama çıkıyor.
Nietzsche'den sonra.
doğaçlama
Doğaçlama.
Şimdi hakikaten detoks gibi geldi ya.
irticalen çıkıyor. Evet.
Ya dedim şimdi hakemleri konuştuk değil mi? Sayenizde bu detoks gitti bu arada. <laughs> Hem hakemler hem Gürcan abi yorumlamış. Şimdi ben sana bir şey anlatayım.
İyi bir hazırlık maçı oldu.
Saffet Sancaklı var ya sayın milletvekili. Demiş ki bir dost meclisinde anlatmış. Ferdinand gelmiş. Bakmış idmanda demiş ben yerim ben bunu. Atamıyor, bir şey yok. Hareketleri, vücut dili falan filan. İlk maç 2 tane gol. Bir tanesi Michael Jordan gibi havada kalmış böyle. Sonra gene idmanda gene aynı. Böyle rahat falan. Yine maça çıkıyor. Çatır çutur atıyor. O da demiş ki sen kendine kulüp ara demiş. Saffet <laughs> Onlar izin almadan anlattık ama o da bir yerde arkadaşı anlattı bana. Sen kendine kulüp ara. Sonra bir yere kiralık mıydı bir şey oluyor. Şimdi sen antrenmana bakıp Dele Alli'yi yorumlama. Adamın geldiği yer Premier Lig. Sen diyorsun ki hazırlık maçındaki vücut dilini beğenmedim. Adam oynadığı hazırlık maça bak. 6 ay önce oynadığı maçlara bak. Ondan normaldir o antrenman oynadı. Ben maça bakarım. Ben hele bir maçları seyredeyim. O zaman yanıtırım.
Ama daha maçta da pek bir şey vermedi.
Ama Şenol Hoca'nın kendisiyle çok yakından ilgilendiğini, kendisini çok sevdiğini, hatta Şenol Hoca da Dele Alli'nin hocayı çok sevdiğini, hani belki ilk kez öyle bir karakter görüyor. Ne dedi Babel? Babamız geri döndü dedi.
Bence zaten Şenol Hoca da ters bir
Babel mi dedi?
Babel.
durum olsa konuşur zaten ya. Saiss için konuştu ya hatırlarsan.
Onu diyorum yani.
Saiss için çok net bir açıklama yaptı.
O yüzden
Evet.
Hem kendini yaktı hem bizi dedi ya.
yani Gürcan abi beni resmen Dünya Kupası'na aldı.
Evet, yaptığı iş iyi değil. Evet.
Şeyin içine soktu abi Türk futbolunun içerisine. Nasıl olacak şimdi Türk futbolu?
Serdar.
Bari hakemleri seyretsinler. Bu hakemleri konuştuk ya. Ne hakemler vardı?
Serdar bak.
Bazıları korkunç.
Gelecek projeksiyonumda sen var ya bir siyasi kürsüde görüyorum seni gelecek projeksiyonunda.
Futbolcular. Bak futbolcular. Bir dakika, bir dakika. Bir dakika abi. Futbolcular seyretsin abi. Adamlar nasıl top oynadılar?
Yemin ederim aynı şeyi düşündük.
Nerede?
Sen,
Diyecektim ki hani çok iyi politikacı olursun diye.
neden biliyor musun?
Vallahi aynı şeyi düşündük.
Bak yaklaşık 5 dakikadır konuşuyor, hiçbir şey söylemedi biliyor musun?
Abi yanlış mı söylüyorum?
Yo biraz şeyi de olayı da toparladı,
<laughs> Aldı olayı oradan buraya.
Ben anladım canım.
yumuşattı ama.
Abi bak.
Sen dedi ki yanılıyorsun dedi sana.
Abi
Ben dedi o görüntüye inanmam. Ben maçtaki performansına bakarım dedi.
Maçlara bakarım.
ben doğru. Hiçbir muhabir bunu demez abi.
Demez mi?
Biraz kulüp muhabiri yapan, biraz antrenmana bakan ki çok çok zekidir.
Durum iyi der.
Tamam mı?
Sercan Dikme gibi ha, devamlı.
Aynen.
He, hikaye.
Çok çok
Nasıl yapıyor
Evet, devamlı.
çok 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 çok
Levent abi?
Devamlı yani.
çok zekidir. Tamam mı?
Fenerbahçe Beşiktaş basın sözlük devamlı hikaye.
<laughs>
Yani kulakları vücut dili mükemmel.
Vücut dili ha full. Aynen muhteşem ya.
Yani bir anda onu dinlersen hipnotizme olursun zaten, kalırsın yani.
Tabii tabii.
<laughs> Müthiş bir adam.
Sercan.
Çok seviyorum onu. Başka bir.
Tabii şimdi o canlı kanlı bağlantılar başlıyor muhabirlerimizin. Lig başlıyor, kupa başlıyor.
Evet.
Şimdi Weghorst olayı peki indirim yapar mı Burnley? Hele şu attığı iki golden sonra.
Yapmadı. Bak yapar mı?
Yani 2-0'dan 2-2'ye
Yapar mı
Sana söyleyeyim mi?
gelen maçtan sonra bir 5 daha koyalım bence o bonservisin üstüne.
dedin ya. Ben
Bence orta bekler.
Yok abi, 15 mi yapıyorsun?
Bak ben onun için Caner dedim veya Ghezzal'ı bekler.
Etmez mi? Bütün dünya şu anda Weghorst'u konuştu.
Etmez, etmez.
Caner gelirse çok gol atar.
15 çok fazla ya, 15.
Bak söylüyorum.
Yalnız biliyorsunuz Hasan Ali de boşa çıktı.
Hayır, zaten yazan orada 10. Ben hani esprisine söyledim de.
5 ya da 6 milyon euroyu Beşiktaş vermeye hazırmış yalnız.
Onur.
Ama verir mi Burnley o paraya?
5-6 milyon euro.
Yani Levent abi Caner Erkin'i söylüyor.
Vermez tabii ki şu anda.
Hasan Ali de boşa çıktı.
Ha.
Caner bildiği oyuncusu.
Caner tabii.
Benim Emre Belözoğlu hem Hasan Ali hem
Caner daha iyi.
Sana söyleyeyim mi? Weghorst'a ne ortalar keser solda.
Epureanu ikisine de demiş ben size çalışmayacağım.
10 orta yapar, 8, 2 tanesi Weghorst'un kafasına gelir.
Devam etmeyeceğim.
Kesin.
O zaman
8'i karavan olur, ikisini gol atar bu.
Hasan Ali ile Epureanu için de o zaman hani
Weghorst.
Yani Ocak ayında tabii.
ihtiyacı olanlar devreye girer Ocak ayı.
Şimdi mesela Caner'i konuşuyoruz.
Olabilir. Olabilir.
Galatasaray'ın da Beşiktaş'ın da ihtiyacı var bir Türk beke.
Epriyan falan ya geçti onu.
Emre Belözoğlu yani Hasan Ali'ye demiş Epureanu ile beraber.
Caner'i Emre Belözoğlu'nun istediği de şeklinde haberler var. Zeki Uzundurukan, size geldim böyle bir istihbarat.
Evet. Yok. Zaten sıkıntılıymış en son süreçte araları diye biliyorum ben. Birkaç kişiden.
Caner yok. Ben Emre Hoca ile konuştum.
Fenerbahçe'deyken mi?
Evet. Konuştun mu onu?
Bizim şeye geldi. Caner yok onun şeyinde.
Yok, evet.
Yok.
Yok.
Yok, yok.
O zaman şu anda
Yani Şenol Hoca'nın istemesi normal.
Yani Perşembe
Şenol Hoca'nın öğrencisi bu zaten.
Tabii tabii.
günü buradaydı. Zaten Hasan Ali ile Epureanu'yu da
Tabii.
doğru.
o zaman öğrendim. Yani
Şenol Hoca zaten orada.
Mesela Cenk Tosun da Şenol Hoca ile yükselir.
ikisini de ayırdık yolladım.
Şenol Hoca zaten orada
Mesela Cenk Tosun da Şenol Hoca'yla yükselir yani.
soru sorulduğunda Şenol Hoca müthiş bir zeka ile politik konuştu.
Özel, ilgilenir.
Yani ben telefonda konuşmadım ama yabancı numaralar arıyor. Caner'in midir, kimindir bilemem dedi. Onları da açmıyorum dedi, kayıtlı olmayan numaraları. Ama dedi birebir görüşmedim dedi. Başkan da olabilir de olmayabilir de dedi. Bu ne demektir? Ocak ayı gelince kartlar açılır, Caner'le konuşulur. Caner de kısa yoldan Beşiktaş'a faydalı olur. En azından dediği gibi Weghorst gibi bir adama yapacağı ortalara Weghorst çok vurur.
Sadece Weghorst değil, Cenk Tosun için de aynı
Cenk'e de
Cenk Tosun hadi ayakla falan da çok rahat atabiliyor.
şey.
Cenk Tosun da atar aynen.
Yani Hollanda teknik direktörünün bile onu kullanmaması, az kullanması beni çok şaşırttı.
zaten pişman olmuştur.
Zaten kendisi de itiraf etti, pişman oldu.
Son maç pişman olmuştur.
Tabii.
Son maçtaki performans.
Mesela bir isim seçiyorsun, tecrübesi hiç olmamış. Uruguay'da Darwin Nunez'i seçtin. Hiç katkısı yok. Gol atmadı galiba. Hiç attı mı bilmiyorum. Ama aklımda kalmadı. Bir gerçek var ki tecrübeli isimler var orada. Oynatmadım mesela.
Şimdi
Ya böyle turnuvalarda dediğin gibi Levent abi tecrübe çok önemli.
Tecrübe önemli ya. Bunu oynamış.
Weghorst'un <clears throat> 10 milyon indirim talebi oldu Beşiktaş yönetimi de kabul etmedi kulüp.
Yani
Yakın zamanda.
Ha.
Ondan aşağı düşmüyorlar.
Düşmüyorlar.
tabii tabii.
Bir de
Bir de şu attığı işte iki golden sonra hiç düşmezler.
yani
Düşmezler.
Hadi arttırmadılar diyelim ama <laughs> Zeki abi hiç düşmezler.
Weghorst ailecek zengin bir oyuncu.
Tabii.
Yani onu parayla da çok fazla şey yapamazsın.
İşi yok parayla, öyle diyorlar.
İşi bence sevgiyle ancak onu tutabilirsin takım
Aynen. Aynen aynen. Aynen. Evet.
Ben bir şey
içerisinde.
Aynen.
söyleyeyim. Parayı en fazla veren kulübe gider.
Weghorst mu? Ya mutlaka isteyeceğin olacaktır.
Çünkü neden biliyor musun?
Bugün o santrfor önemli.
Tamam zengin.
Dünya Kupası'na bir iz bıraktı.
Evet ailede iyi para var.
Tabii.
Ama aileye şunu da söylemiş, ben öyle duydum. Bana karışmayın, ben ayaklarım üzerinde dururum.
Mesela ben Alvarez'in de Manchester City'de
dururum
Bazıları öyle diyor.
kalacağını düşünmüyorum.
diyor. Şu an bankada 50 milyon eurosu var.
Tabii forma
Zaten <laughs>
Kaka da öyleydi biliyorsun.
şansı bulamadı.
hı?
Kaka'nın da paraya ihtiyacı yoktu.
Evet.
Evet.
Ha bak Kaka da dedi. Gördüğüm en iyi Dünya Kupası, o da söyledi.